Hastada eğer meme bezinin altına protez yerleştirilecekse yeterli miktarda bir meme bezi olması gereklidir. Eğer meme bezi yeterli değilse altına konulan protezle beraber hastada bu istenmeyen sahte görüntü maalesef ortaya çıkmaktadır. İkincisi, hastada memesini ellediği zaman meme protezi her yerden eline gelmektedir ki bu da hastayı çok tedirgin eden bir durumdur. Çünkü hiçbir hasta meme protezi uygulandıktan sonra partneri tarafından kendisine meme protezinin uygulandığının algılanmasını istememektedir. Genelde meme bezi küçükse hastaya biz kas altı protez uygulaması önermekteyiz. Kas altı protez içinde hastaların birçok farklı düşüncesi olmaktadır. İşte birkaç plastik cerrah tarafından kendisine kası kesilirse eğer kolunu kullanamayacağı, bisiklete binemeyeceği ya da tırmanamayacağı yönünde, daha doğrusu sakat kalacağı yönünde bilgilendirme yapılmışsa eğer, hastalar genelde kas altı meme protezine çok da sıcak bakmamaktadır. Ancak düşündüğümüz zaman meme protezi uygulaması burun estetiği ameliyatının ardından yapılan en fazla sayıda estetik ameliyatlardan birisidir. Bu durumda kas altı protez uygulaması yapılan bütün hastaların sakat kalması gerekmektedir. Sonuç itibarıyla meme kanseri olup da göğüs kası alınan birçok hasta vardır. Bu hastalarda bile belirgin bir kol gücü kaybı olmadığı için hastalarda açılan 4 santim kadar bir kas kesiğinin hastanın kolunu ya da ileriki yaşantısını engellemesi mümkün değildir.